Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kekeme Gamer kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım afiyettesinizdir. Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi kariyerine son hızla devam ediyoruz. Bu şu an 5. maçımız. 4 maçta 3 galibiyet, 1 mağlubiyet yaşadık. 4. maçımızı kendi evimizde. Valla takımın ismini söyleyemiyorum ya. Ferencvárosi TC ama Türkiye Cumhuriyeti var sonunda. Evet, 4-1-4 yine oynuyoruz. Yine arkadaşlar gösterdiğim gibi yine en zorda oynuyoruz. Yalan yok. Bizde neyse o. Yine en zorda oynuyoruz. Hemen maçımıza geçelim ve heyecanı doruklarda yaşayalım. Evet, Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi maçında 5. maçı. Kerem Aktürkoğlu orada görüyorsunuz. Asensio. Yani mecburen bu kupa burada oluyor. Buna yapacak bir şeyim yok valla. Evet, hemen maçımıza başlıyoruz. Bu maçta mutlak galibiyet yani. Başka bir şey düşüncemiz yok.
Europa League final. My name is Derek Ray, and with me in the commentary position is, of course, Stuart Robson. It's Fenerbahce, and they take on Ferencváros.
Ne oldu?
Well, Derek, this should be a top-class game.
Bismillah. Bismillah, daha başladık başlamaz.
Whoever gets control of that midfield area should win the game, but I think this is too close to call.
And here's the Fenerbahce lineup. Ederson is the goalkeeper. Marco
Ah be İrfan Can, orada kurtarmışsın, daha niye zorluyorsun?
centre of midfield, and up front today is Yusuf En-Nesyri.
Ay be Kerem. Yetişemedi Kerem.
The answer, the goalkeeper. The opposition starting 11.
Well, it's a flat 4-5-1, which would suggest they're going to try and play on the counter-attack. However, that will only work if they don't drop too deep and can't support the main striker.
Orada şu an uy. Bir an böyle bir tehlikeli geldiler gibi oldu ama yırttık.
Marco Asensio.
Asensio orada, İrfan Can. İrfan Can arkadaş gerçekten baskılı başladılar. Çok iyi orada ya. Vallahi emin ediyorum.
They've started the game really brightly here, and that's the top class.
Oo! Kaptırıyoruz da kaptırıyoruz ha.
Oh, Stuart, a chance! And Youssef En-Nesyri, they have the sort of player who can trouble
Kerem ne yapıyorsun Kerem? Oo, çok kötü başladık ya.
We see that.
Vallahi çok kötü başladık ha. Offside mı? Çok kötü başladık ya.
Making progress.
Ah be abicim be. Ah be abicim. Vallahi çok kötü başladık ya. Hocam sen aha. Bir hakem faciası daha mı yoksa? Şaka bir yana bir hakem faciası daha mı? Ulan bu nasıl orta? Bu nasıl orta lan? Oğlum bu takım nasıl oynuyor? Bir kafa vuruşu dışarıda. Dakika 20'ye doğru geliyor. Daha bir tane hatamız yok. İsmail Yüksek. Allah Allah. Abi çok değişik oynuyorlar yalnız ha gerçekten. Obo adamlar feci defans yapıyor lan. Ulan bu kim? Oğlum bu nasıl bir oyun oynuyorlar bunlar? Oba. Vallahi çok fena bastırıyorlar ha. Uf Semedo nasıl kopardın o topu orada sen? Orada döndü. Oğlum biraz yaklaşsanıza siz. Ne kadar uzak <laughs> oynuyorsunuz birbirinize bu maçta ya. Archie Brown. Aa, ey Allah'ım. Aa, vallahi hayret ettim. Fenerbahçe. Abi. Abi gerçekten şu an şok içerisindeyim.
You can sense it's just a matter of time before they
Oğlum. Ne oluyor ya?
piling on the pressure now and really
<laughs> Hayret bir şey. Nasıl maç?
Ne oldu? Penaltı. Anam, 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 anam. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten feci ya. Ulan zamanında köşeyi tutturduk. Kendi evimizde şok. Vallahi şok. Kerem bu maçta biraz yoksun ha. Aa böyle offside ya.
Well, rather to stay onside there.
Vallahi.
Read his situation at all.
Allah'ım ya Rabbim. Vallahi emin ediyorum yani hakikaten adamlar bizi fallafuş etti ya. O bu hareketlere bak. <laughs> Oğlum top yine onların önünde kaldı. Vallahi Semedo. İlk yarı bitti. Uuu, çok zordu ilk yarı. Vallahi. İlk yarı 1-0 gerideyiz. Kötü. Gerçekten kötü. Yani nasıl bir taktik yapabiliriz ki? Şöyle mi yapsak acaba ya? Ama yok ya. Yani taktiği düzenleyelim şöyle bir ya. Biz 4-1-4 şu an olmuyor. 4-4-2'ye dönelim. Yani Kerem'i alalım şuraya. Asensio değil de Fred şuraya gelsin. Ha. Şöyle oynayalım bakalım ya abi. Hani böyle böyle oynayalım bakalım. Kerem, güzel. Güzel.
Well, he should score from there. That's a wasted opportunity.
Should beat the keeper from that sort of distance.
Güzel ama defansı da boş bırakmayalım arkadaşlar.
Good tackle.
Ulan oğlum bu adamla patır kütür oynuyor, böyle bir şey yok.
They just get past his man.
Vallahi patır kütür oynuyorlar ha.
He didn't quite deliver on his promise. To be more accurate.
Oğlum bu nasıl bir oynayış tarzı?
Struggling on both sides, you have to say. Credit to the defence.
Of ulan be.
Moving the ball.
İsmail. Sen bir çıksan mı ya? İsmail sen bir çık abicim şuradan. Gel Talisca. Yani.
Retaining possession proving difficult. It's opening up for them. Just the tackle that was needed. Options in the centre.
Ay Allah'ım, kaleye şut çekemiyoruz, çıldıracağım ya.
Really good challenge. Aktürkoğlu. Marco Asensio. Did well to win the ball back.
Allah'ım ya Rabbim.
30 minutes to go then.
Abi gerçekten böyle bir oynayış yok yalnız ha.
Barnabas Varga.
Her topu kapıyoruz ama biz de boş dönüyoruz hakikaten. Ulan bu nasıl <laughs> maç ya?
Fenerbahce.
Vallahi hiçbir şey.
Marco Asensio.
Hoppa, gerçekten var ya. İnanılmaz bir maç ha.
The space.
O bu top geçmiyor oğlum, çıldıracağım. <laughs> Böyle bir şey yok ya. <laughs> Gerçekten top geçmiyor.
Decision to play that hard.
Perhaps a little bit too much here.
Ulan o belki de kaleye ilk şut mu ne ya?
Well, Fenerbahce blocked in this far half flank here. There's been no real fluency in their attacking play. Something has to change quickly here.
And now on the ball, can they add a bit of danger to the mix?
Ulan ne vurduysak döndü, taş gibiler ya. Allah! Bu ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir maç lan? Siktir. Aha. Oğlum. Aa. Hani körler sallar birbirine alırlar maçı resmen ha. Gerçekten ha, bu nasıl bir maç ya? O şok içerisindeyim, yemin ediyorum. Ulan be. Oğlum adamlar bir kere de 100 kişi basıyorlar. Anasını satayım. Bu nasıl bir şey ya? Oğlum bu kim ya? <laughs> Allah Allah. <laughs> Tövbe yarabbim.
Intense pressure.
Allah sizi kahretmesin mi? Böyle bir şey yok ya. Fenerbahçe çok sert ve çok kızgın.
Goal-scoring opportunity. And it Was always going to be crystal clear for the referee in terms of the decision.
Çok kızgın. Çok kızgın. Çok kızgın.
It wasn't a good one.
Çok kızgın. Hakikaten bu nedir ya? Tövbe yarabbim. Oldu be. Buradan da atın da bari biz de gidek yani. Al işte. Tüh. Allah'ım rezil olduk. Yemin ederim rezillik olduk ya.
The UEFA Europa League.
Ya arkadaşlar vallahi inanılmaz bir maçtı ya. Belki de oynadığım, şimdiye kadar oynadığım en acayip maçlardan bir tanesiydi yemin ediyorum ya. Ne yazık ki 5. maçımızda ikinci mağlubiyetimizi aldık. 9 puandayız. Önümüzde 3 maç var. 3 maçta galibiyet alıp çıkmayı hedefliyoruz. Güzel bir video oldu. Güzel bir maç oldu gerçekten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, eyvallah.